Celalettin Çoban Bey var, muhasebeci galiba o. Son günlerde sürekli eski Cumhuriyet Halk Partisi il başkanlarını ziyaret ediyor. Sivil toplum örgütlerini ziyaret ediyor. Oda başkanlarını ziyaret ediyor. Bu arada Celalettin Çoban Bey'i tebrik ediyorum. Çok büyük bir ihtimal kırmızı listenin Cumhuriyet Halk Partisi il başkanı adayı olarak çıkacak. Öbür türlü hani derler ya bayram değil, seyran değil, Celalettin Bey niye bunları dolaşıyor diyecekler. Ama ben tebrik ettiğim için söylüyorum. Yani sivil toplumcu, parti il başkanı böyle olur. Yani eskisine, yenisine, sivil topluma, basına, bize ne zaman gelecek onu bilmiyorum da basına da geliriz zannedersem yakında. Ama sonuçta şehrin kendi dinamikleriyle ilgili daha il başkanı bile olmadan, aday bile olmadan ki olacak büyük ihtimal diyorum, olmaya da bilir. Şehrin dinamiklerine gidiyor. Siz Sevinç Soyer Yazgan Hanım'ı kaç defa haber yaptınız yerel basında ya? Bir defa yanınıza çıkıp geldi mi?
Yok.
Ya geçerken uğramıştır belki yani.
Ya basın toplantısını yaptı sonra yapmadan erteledi yani basın toplantısını.
Ya geldi erteledi. Niye? Ya, basından niye kaç?
Şöyle bak.
Basından kaçarsanız hocam olacağınız bu.